Sevgili Yakut, Arapça kökenli olan isminiz parlak, kırmızı, şeffaf, kıymetli taş anlamına gelmektedir. Adınız gizemleri ve sırları temsil ediyor. Bağımsızlığınıza önem veriyorsunuz. Baskı altında yaşamak size göre değildir. Kısıtlamaya gelemezsiniz. Düşüncelerinizi ifade etme teknikleri ile öne çıkıyorsunuz. Hafızanız kuvvetlidir. Kolay kolay unutmazsınız. Yıllar geçmiş olsa bile dün yaşanmış gibi net bir şekilde hatırlarsınız. Depresif yönleriniz ağır basıyor. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Adınız size muhasebe, bilgisayar ve benzeri alanlarda yetenekli, sorumluluk sahibi bir yapı kazandırıyor. Ayrıntıları dikkatlice düşünerek ilerisi için plan yaparsınız. Eviniz ve aileniz sizin için önemlidir. İnsanları takdir ettiğiniz ve onları nasıl rahat hissettireceğinizi bildiğiniz için mükemmel bir ev hanımı, anne ya da öğretmen olma yeteneğine sahipsiniz. Ancak sorumluluklarınız konusunda endişelenmeye meyillisiniz. Hayatta rahat bir ortam bulduğunuzda günlük rutinin ve yerleşik koşulların tadını çıkarırsınız. Bir fikri ayrıntılı olarak inceleyerek tüm gerçekler yerine gelene kadar değişikliklere direnirsiniz. Bir değişiklik yapmanız gerekiyorsa bunu mutlu bir şekilde yapmanız kolay değildir. Tamamen ikna olmadığınız sürece fikirlerinizi hemen değiştirmezsiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu Kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.